Burak, seninle öğretmen olarak değil, son kez Gözde'nin ablası olarak konuşuyorum. Gözde'den uzak duracaksın. Kardeşim seninle görüşmeye başladığından beri başına gelmeyen kalmadı. Kardeşimi ölümden döndürdün, yeter artık.
Hocam olanlar sadece bir kazaydı. Benim de bir suçum yok ki.
Öyle mi? Senin suçun yok. Neden o zaman Zeynep'in telefonundan Gözde'ye sahte mesajlar atıyorsun oğlum?
Ya e, tamam haklısınız. O konuda suçluyum ama ben sadece Gözde'yle konuşmak istemiştim.
Gözde seninle görüşmek istemiyor Burak.
Hocam, Gözde beni yanlış anladı. Ya benim bir şekilde ona gerçekleri, doğruları anlatmam lazım.
Burak, bizim senden tek bir isteğimiz var. Gözde de bunu istiyor, ben de bunu istiyorum. Gözde'den uzak duracaksın. Anlaşıldı mı? Yeter.
Beyler bakın yapmayın. Saçmalamayın kardeşim ya. Hayret bir şey ya. Bu yaptığınızda bir muhabbet var mı?
Ya tamam tamam kesin ya.
Tamam bir sakin olun ya. Bir şey yok. Senin doğruluk mu cesaret mi dediğin bu muydu? Motorla yarış mı yapacağız?
Evet. Evet ama ters trafik.
Ters trafik.
Ne o? Korktun mu? Ha?
Ne korkacağım oğlum? Yarış nerede bitiyor onu söyle.
Buradan başlayıp kavşağın sonuna kadar. İlk ulaşan kazanır.
Bana uyar.
E hadi.
Abi saçmalamayın ya. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yaptığınızı zannediyorsunuz?
Koray yapma. Ölümle şaka olmaz. Ya bu yaptığınız aptallık, saçmalamayın, yapmayın.
Tamam Gözde bir şey yok ya. Doğruluk mu cesaret mi nasıl oynanır herkese göstereceğiz.
Ya tehlikeli iş yapıyorsunuz Koray, Burak.
Beyler bakın saçmalamayın. Bu yaptığınızın cesaretle alakası yok. Bu bildiğin intihar ya. Oğlum siz manyak mısınız? Ben bile bu kadar gaza gelmiyorum lan.
Oğlum bak ölür gidersiniz, yapmayın böyle bir şey.
Yok abi.
Tamam mı?
Polisi arayalım. Burak bak oğlum. Koray billah billah.
Da.
Siz ne yapıyorsunuz?
Koray yapma ne olursun, yapmayın ya. Ne yapıyorsunuz siz? Koray sana bir şey olsun istemiyorum. Koray ben seni...
Koray!
Var mı ya?
Abi nasıl durumu?
Sevda, Sevda nasıl?
Bilmiyorum abi. Sevda içeride işte.
Her şey sizin yüzünüzden oldu.
Ya ben ne yaptım ya?
Abi nasıl ne yaptım ya? Ters yönde yarışmak ne demek lan?
Kız sizi durdurmak için resmen kendini feda etti. Net. Onun sayesinde hayattasınız belki de.
Aynen abi, böyle saçmalama, saçma olmayacak.
Arka, arkadaşlar bir sakin olun ya. Şu anda önemli olan Sevda'nın durumu. Arkadaşlar hadi geçin oturun şöyle biraz sakin olun ya.
Sen de kendine gel.
Siz ne dediğinizin farkında mısınız çocuklar? Böyle oyun mu olur? Ha? Siz ne saçmalıyorsunuz benim karşımda? Ne zaman gelecek sizin aklınız başınıza? Ha? Bir arkadaşınızın canına mal olduğu zaman mı? Yazıklar olsun size. Siz ikiniz özellikle. Hiç ağlamayın benim karşımda. Hiç. Önce ortalık yangın yeri olsun, ondan sonra gözyaşı dökün. Aklınızı başınıza toplayın.
Hocam, ne deseniz haklısınız. Arkadaşlarımın bir suçu yok. Bütün suç benim.
Asıl suçlu benim hocam.
Bak.
Sevda'ya bir şey olursa kendimi asla affetmem. Ama ne olursunuz şu an sormayın bunun hesabını benden. Sadece Sevda görmek istiyorum ben şu an. Ya açın kapıyı! Görmek istiyorum Sevda'yı, açın kapıyı!
Koray, ne yapıyorsun?
Hocam Sevda'yı görmek istiyorum ben.
Burası hastane, sessiz olur musun? Yaptığın şeyin Sevda'ya hiçbir faydası yok. Aklınızı başınıza devşirin.
Kalp kalbe karşılıklı.
Ee, bir, bir öğrencime çarptılar ee, Sevda'ya. Hastanedeyiz biz. Koray hiç iyi değil. Bir gel istersen.
Hangi hastane?
Ben şimdi konum gönderiyorum sana.
Hemen geliyorum.
Sevda. Ne durumdasın? Nasılsın bilmemek öldürüyor beni. Sakın. Sakın bir şey olmasın sana. Sana bir şey olursa ölürüm. Biterim ben. Sen Burak'la çıkmış kızsın. Acıya dayanıklısın. O yüzden hemen ayağa kalk. Daha sana aşık olduğumu, seni deliler gibi sevdiğimi, o insanın içini delip geçen güzel gözlerine bakarak söyleyeceğim. Her ihtiyacım olduğunda bana uzattığın o ellerini tutarak söyleyeceğim.
Sevda. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Hocam, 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 nedir durumu?
Sessiz, sessiz.
Sevda iyi mi?
Sevda nasıl doktor bey?
Çok şanslı arkadaşınız. İç kanama riski ortadan kalktı ama tahlil ve filmler için bir süre müşahede altında tutacağız.
Oh be, şükürler olsun. Peki şükürler olsun ya.
Teşekkür.
Peki doktor bey, görme şansımız var mı?
Fazla yormamak şartıyla bir kişi girebilir.
Hocam, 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 hocam ben gireyim.
Bir dakika, sessiz lütfen. Koray, sen gidebilirsin. Ama bu sefer anons yapma.
Peki, teşekkürler hocam.
Siz de sessizce oturun bekleyin.
İyiymiş.
İşte öyle yani. Ben de bir şeyler yapıyorum. Bu çocuk kim?
Burak. Yerinde olsam hiç muhatap olmazdım.
Neden?
Eski bir hikaye.
Ha, pardon. Erkek arkadaşın olduğunu bilmiyordum.
Erkek arkadaşım falan değil. Dediğim gibi benim için kapanmış eski bir hikaye sadece.
Tamam.
Neyse ben kantine gidiyorum. Bir şey istiyor musun?
Ha yok, sağ ol. Sence ne olacak? Barışacaklar mı?
Ya merak etme, her şey düzelecek.
Peki sizin Burak'la aranız ne olacak? Çıkıyorlar. Gel, çıkıyorlar. Ya ne oldu acaba?
Ay tokalaşıyorlar, barışmışlar Gözde.
Ya ben sana demiştim işte.
Çocuklar, bravo, aferin size. Çok sevindim barıştığınıza, biliyor musunuz?
Üstümüzden çok büyük bir yük kalktı hocam.
Kalkmaz mı? İşte insan böyle empati yapınca karşısındakiyle hep uzlaşmacı düşünürse halledemeyeceği sorun kalmaz ki.
Aynen.
Bu sizin gerçekten okulda değil, normalde hayatınızda da çok işinize yarayacak çocuklar.
Aynen öyle hocam, haklısınız.
Sen de çok iyi iş çıkardın Koray, tebrik ederim.
Bana güvendiğiniz için teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Ne demek? Benim güvenim hepinize sonsuz. Biliyor musunuz bu metot sayesinde okullarda suç oranı ve disiplin cezaları azalmış. Haberiniz var mı? Yok tabii ama benim var. Bu yüzden işe yarayacağından da adım gibi emindim. İyi, çok sevindim.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Of!
Ya bunu böyle attın da yani bunda daha boş yerler var.
Vallahi daha bu gidişle çok boş kalır onlar. Ya her baktığım probleme yetersiz bakiye veriyor beynim.
Oturabilir miyim?
Tapusu bende değil.
Ya aslında matematikten biraz anlarım. Yani neyi yapamadığını göster, yardımcı olayım. Ya hadi göster işte, ne olacak ya? Yani beğenmezsen yine fırlatır atarsın defteri.
İyi. Tamam. Hı, al işte. Bir saattir buna kasıyorum mesela.
Bakayım. Bak şimdi burada asıl olay denklemi doğru kurabilmek. Şimdi x'leri bir tarafa, y'leri bir tarafa toplayacağız.
Burak, bahçede toplanıyoruz abi. Anons duymadınız mı? Hadi.
Gidelim mi?
Olur, tamam.
İçeri dağıtıyoruz. üç x artı yirmi dört oluyor tekrar. Eşittir dört x oluyor. Artı sekizi üçün içine dağıtıyoruz. Eşittir dört x diyoruz.
Hayat Hoca o kadar uğraşıyor kitap okuyalım diye. Biz ilk fırsatta aylaklık yapıyoruz.
Ya biz üç saatte bir kitabı nasıl okuyacağız ya?
Ya siz ablamı bir bilseniz, yani haftada kaç kitap bitiriyor. O kadar sınav kağıdını okuduktan sonra bir de üstüne üşenmeyip köşesine çekilip kitap okuyor.
Ya Hayat Hoca da bayağı okuyor. Bizden de aynısını bekliyor.
X'i yalnız bırakıyoruz burada. Sonra...
Gözde, biraz konuşabilir miyiz?
Olur.
Gel, geçelim şöyle.
Bunlar birbirinin dalgası değil miydi?
Hmm, öyle.
Yine bir şeylerin peşinde herhalde.
Bir şey mi oldu Koray?
Ya yok, bir konuyu merak ettim de. Şu Hayat Hoca'nın iptal olan nikah hikayesi nedir?
Niye soruyorsun?
Abim bir şeyler anlattı da.
Nasıl yani? Ablam Cerrah abi anlatmış mı her şeyi?
Ya yok. Üstü kapalı anlattı abim. Ben de bir şey anlamadım.
Ablamın evleneceği gün nişanlısı nikahına gelmedi. Yani onu öylece bıraktı öyle nikah masasında.
İlk günden belli biraz delisin, biraz kendine has, biraz maceracı. Aldım başıma belayı, yüzün ellerin can yakıyor, gamzelerin dert oluyor, gidişin dert oluyor, hemen dönmeyişin. Sesinde aşk var bir ben duyuyorum, kalbimde taşla yapamam biliyorum. Sabah olunca çık gel bekliyorum. Sesinde aşk var bir ben duyuyorum, kalbimde taşla yapamam biliyorum. Sabah olunca çık gel bekliyorum. Çık gel bekliyorum. İlk sofra kurulunca koş gel bekliyorum. Son şarkı duyulunca of durmam söylüyorum. Sesinde aşk var bir ben duyuyorum.
Gözde, ne düşündüğünü biliyorum. Ama rahat olabilirsin. Ben seni takip etmiyorum. Sadece Onur aramızdaki buzları eritmek için beni buraya davet etti. O yüzden geldim. Ama rahatsız ettiysem gidebilirim.
Yok yani neden rahatsız olayım ki? Ben artık sana karşı hiçbir şey hissetmiyorum. Varlığında yokluğunda bir benim için.
Öncelikle e, müziği kestiğim için özür dilerim. Çok şaşırdınız biliyorum. Ama şaşırmanıza değecek birisi var şu an aramızda. O benim için çok ama çok özel birisi. Şarkının devamını da ondan dinlemek istiyorum. Zeynep, benim için söyler misin?
Son, iki, üç, dört.
Aldım başıma belayı, yüzün ellerin can yakıyor, gamzelerin dert oluyor, gidişin dert oluyor, hemen dönüşün. Sesinde aşk var bir ben duyuyorum, kalbimde taşla yapamam biliyorum. Sabah olunca çık gel bekliyorum. Sesinde aşk var bir ben duyuyorum, kalbimde taşla yapamam biliyorum. Sabah olunca çık gel bekliyorum. Çık gel bekliyorum. İlk sofra kurulunca koş gel bekliyorum. Son şarkı duyulunca oh durmam söylüyorum. Sesinde aşk var bir ben duyuyorum.